Kız, yeni kabul edilen öğrencinin aslında son 2 yıldır görüşmediği gizli aşkı olduğunu görünce şok oldu ama hiç mutlu değildi. Bunun yerine hemen defteriyle yüzünü kapattı. Çocuk yanına gelip yanına oturup oturamayacağını sordu. Kız sessiz kaldı ve çocuk oturmak üzereyken kızın en yakın arkadaşı aniden gelip oturdu. Kız hemen mutlu oldu ve bu yüzden çocuk arkadaki boş sıraya oturmak zorunda kaldı. Kız dersten sonra tahtayı temizliyordu. Çocuk ona neden kendisinden kaçtığını sordu. Kız kimseden kaçmadığını söyledi ama hemen ardından arkadaşını yakalayıp sınıftan dışarı fırladı. Çocuk kızın tepkisine güldü ama kızın neden kendisinden uzak durduğunu hala anlayamıyordu. Aslında kız 3 yıl önce arkadaşından bir itiraf mektubu getirmesini istemişti. Ama arkadaşından hiç cevap alamamıştı. Bu yüzden kız çocuğun teklifini reddettiğini düşünmüş ve onunla yüzleşmekten çok korkmuştu. Ertesi gün çocuk kızı evine kadar takip etti. Elini uzattı ve kızın gölgesine yaklaştı. Sokak lambasının altındaki gölgeleri sanki el ele tutuşuyormuş gibi görünüyordu. Çocuk kıza ertesi gün ders çalışmak için kendisiyle birlikte kütüphaneye gelmesini söyledi. Kız artık kaçmak istemediği için kabul etti. Çocukla buluşmaya hazırlanırken kız özellikle en yakın arkadaşından yardım aldı ve güzel bir elbise seçtirdi. Dışarı çıkmadan önce arkadaşı da kıza biraz parfüm sıktı. Ancak kız kütüphaneye erken geldiği için yanlışlıkla uyuyakaldı. Çocuk kütüphanede onunla buluşmaya geldiğinde hastaneden bir telefon aldı. Bunun üzerine dönüp kütüphaneden ayrıldı. Çocuk gelmediği ve kız onu beklediği için kız çocuğun evine gitti. Evinde bir cenaze töreni olduğunu gördü. Arkadaşından tüm bilgileri aldı ve sonra çocuğun anne ve babasının bir trafik kazasında öldüğünü öğrendi.